Kıymetli hemşehrilerim, Kurban Bayramı dolayısıyla Tokat Belediyesi olarak bayram öncesinde ve bayram süresince siz değerli hemşehrilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Bayram öncesinde halkımızın sağlıklı, huzurlu, güvenli bir şekilde alışveriş yapabilmelerini sağlamak adına zabıta ekiplerimiz tüm gıda işletmelerinde ve marketlerde denetimlerine devam ediyor. Bayram süresince de yine nöbetçi zabıta ekiplerimiz sizler için sahada görevlerinin başında olacaklar. Kurban Hizmetleri Komisyonumuzla birlikte şehrimizin kırk ayrı noktasında kurban kesim yerlerimizi belirledik. Kurban Bayramı süresince nöbetçi fırınlarımız halkımız için üretime devam edecek. Yine bu bayramda da Tokat Belediyesi olarak bayram süresince halk otobüslerimizi tüm halkımız için ücretsiz yapıyoruz. Toplam dört gün boyunca şehrimizde toplu ulaşım ücretsiz olacak. Aileniz, sevdikleriniz ve dostlarınızla birlikte güzel bir bayram geçirmenizi temenni eder, Kurban Bayramınızı en kalbi duygularımla kutlar, hayırlı bayramlar dilerim.